Sen onu aldırma Maviş.
Başka şey mi bulamadım be?
Tayyip derse iyi paraya satarız. Tayyip, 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 Tayyip.
Evet, evimizin haylazı Maviş Vasistas'la araya girmiş. Bakalım şimdi onu <laughs> oradan uçurmadan kurtaracağız. Seni maymun seni. Evden kaçmaya mı çalışıyorsun sen? Öyle yağma yok, İnci bizi mahveder. Duydun mu? Maviş firarda. Evet, Maviş'i o aradan nasıl çıkaracağız? Evet. Maviş firarda. Maviş nasıl çıkaracağız buradan? Sen oraya nasıl girdin Maviş? Ha? Nasıl girdin oraya sen? Nasıl çıkaracağım ben seni şimdi? Ha? Nasıl çıkaracağım? Üşümedin mi orada bir de? Kaç saattir oradasın sen? Seni maymun seni. Nasıl çıkaracağım seni ben oradan? Hadi çık, çık. Çık hadi. Camı açsam sıkışırsın. Elimi koysam vasistas açılacak. Ne yapacağız? He? Ne yapacağız? Nasıl girdin oraya sen? Seni minnoş. Hadi çık oradan. Maviş. Evet, kurtarma operasyonu. Asansörle itfaiyeyi çağırdık. Şimdi Bakırköy itfaiyesi Maviş'i kurtarıyor. Hop. Gel buraya. Gel buraya. Orası açılırsa tamam. Buraya gel. Mavişim. Hadi canım. Atla. Gel. Hadi gel. Gel. Hadi bin. Bin. Hadi bin. Bin. Heh, aferin. Hı. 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 Hadi yuvana. Aferin sana.